7. Bölüm. Kış gerçekten çok çetin geçti. Fırtınalı havaları sulu sepken ve kar yağışı izledi. Don ise Şubat'ın ortasına kadar geçmedi. Hayvanlar yel değirmeninin yeniden inşasında ellerinden geleni yaptılar. Dışarıdaki dünyanın gözlerinin üzerlerinde olduğunu ve kıskanç insanların yel değirmeni zamanında tamamlanmazsa keyfe gelip zafer ilan edeceklerini çok iyi biliyorlardı. İnsanlarsa inadına yel değirmenini yıkanın Snowball olduğuna inanmıyor gibi davranıyorlardı. Yel değirmeninin duvarları çok ince olduğundan yıkıldığını söylüyorlardı. Hayvanlarsa gerçeğin bu olmadığını biliyordu. Tabii yine de duvarların bu kez eskisi gibi yarım metre değil de 1,5 metre olmasına karar verilmişti. Dolayısıyla çok daha fazla taş taşımak gerekiyordu. Taş ocağı kar yığınlarıyla dolduğundan uzun süre hiçbir şey yapılamadı. Dondurucu soğukta yapılabilen başka işler vardı. Ancak gerçekten çok zorlanıyorlardı. Üstelik bu kez eskisi kadar umut dolu değillerdi. Hava hep çok soğuktu ve karınları hep açtı. Yalnızca Boxer ve Clover coşkularını yitirmemişlerdi. Squealer iş ahlakı ve hizmet etmenin verdiği mutluluğa dair müthiş konuşmalar yapıyordu. Ancak hayvanları bundan daha çok motive eden şey Boxer'ın kuvveti ve asla dilinden düşürmediği daha fazla çalışacağım cümlesiydi. Ocakta yiyeceklerin kışa yetmeyeceği anlaşıldı. Mısır stoğu hızla tükeniyordu. Bunu telafi edebilmek için fazladan patates stoğu yapılacağı bildirildi. Ancak sonra yeterince iyi örtülmediği için patates mahsullerinin don aldığı anlaşıldı. Patateslerin rengi değişmiş ve dokuları yumuşamıştı. Pek azı yenebilir durumdaydı. Hayvanların günlerce saman ve bitki posaları dışında yiyecek bir şeyleri olmayacaktı. Açlık ve kıtlık kapıdaydı. Bu bilgiyi dış dünyadan saklamak ise hayati bir önem arz ediyordu. Yel değirmeninin yıkılmasıyla cesaretlenen insanlar hayvan çiftliğiyle ilgili yeni yalanlar uydurmaya başlamışlardı. Birdenbire hayvanların kıtlıktan ve hastalıktan ölmekte olduğu, sürekli birbirlerine saldırdıkları ve birbirlerini canlı canlı yiyip yeni doğanlarını katlettikleri söylentileri yayılmaya başlamıştı. Napolyon şu anki durumun bilgisi dışarı sızarsa bu söylentilerin bir bir gerçeğe dönüşmesinin an meselesi olacağını biliyordu. Bu nedenle Bay Whymper'a durumu tam tersi gibi yansıtarak gördüklerini etrafına yaymasını sağlamaya karar verdi. Şimdiye dek hayvanlarla neredeyse hiç temasa geçmemiş olan Whymper'ın haftalık ziyaretlerinde özel olarak bu iş için görevlendirilmiş bilhassa koyunlardan oluşan birkaç hayvanın adamın yakınlarındayken kendi aralarında hasadın veriminin arttığına dair öylesine konuşmalarını duyması sağlandı. Buna ek olarak Napolyon depoların büyük kısmını kumla doldurtup üzerlerine bir miktar yem ve tahıl koydurdu. Çok sınırlı bir zaman diliminde Whymper'ın bu dolup taşan yem depolarını görmesine izin verildi. Bu oyunlara kanan adam diğer çiftliklere hayvan çiftliğinde yiyecek sıkıntısı olmadığını söylemeye devam etti. Ne var ki ocak sonlarına doğru artık bir yerlerden ek gıda bulması gerekliliği ertelenemez boyutlardaydı.
Napolyon halkın arasına hiç çıkmıyor ancak tüm vaktini her kapısı korkusuz köpekleri tarafından korunmakta olan çiftlik evinde geçiriyordu. Ortaya çıkacak olduğunda bir seremoniyi andıracak biçimde onu çevreleyen ve biri yaklaşacak olursa tehditkar bir biçimde hırlayan köpekleriyle birlikte çıkıyordu. Genelde pazar günleri bile ortaya çıkmayarak emirlerini diğer domuzlar, genelde de Squealer aracılığıyla bildiriyordu. Bir pazar sabahı Squealer, kuluçkaya yeni yatmış olan tavuklara yumurtalarını teslim etmeleri gerektiğini duyurdu. Napolyon Whymper aracılığıyla bir haftada 400 yumurta satmak üzere bir anlaşma yapmıştı. Bu yumurtalara karşılık olarak alacakları para ile ise yeterince gıda satın alınabilecek ve böylece çiftliğin koşulları yaza kadar daha iyi olacaktı. Tavuklar bunu duyduklarında feryat ettiler. Onlara daha önce de fedakarlık etmelerinin gerekebileceği söylenmişti ancak bunun gerçekten olacağını hiç düşünememişlerdi. Bahara doğru yavrular kuluçkadan çıkacaktı. Yumurtaları şimdi almak bu nedenle cinayet olacaktı. Jones'un sepetlenmesinden beri ilk kez isyana benzer bir şey oldu. Üç genç Minorka tavuğunun liderlik ettiği tavuklar Napolyon'un emirlerine karşı çıkmaya karar verdiler. Yumurtaları ile birlikte çatıya kadar havalanıp o mesafeden yumurtaları bırakarak yerde paramparça edeceklerdi. Napolyon'un talimatları ise soğuk ve acımasızdı. Tavukların tüm gıdasının kesilmesini ve onlara mısırından vermeye cüret eden her hayvanın öldürülmesini buyurdu. Bu buyruğu uygulayacak olan cellatlar ise köpeklerdi. Tavuklar 5 gün dayanabildi. Sonra teslim oldular ve yeniden yerlerine döndüler. Bu sırada 9 tavuk öldü. Cesetler meyve bahçesine gömüldü ve etrafa parazitten ötürü öldükleri söylendi. Whymper bu olaylardan hiç haberdar olmadı ve tüm yumurtalar teslim edildi. Bir manavın arabası haftada bir çiftliğe yanaşıp yumurtaları teslim aldı. Bu sırada Snowball'u hiç gören olmamıştı. Komşu çiftliklerde saklandığı söyleniyordu. Ya Foxwood ya da Pinchfield'da olacaktı. Napolyon da diğer çiftçilerle eskisine göre daha iyi ilişkiler kurmaya başlamıştı. Bahçede 10 sene evvel bir korudaki kayın ağaçları kesildiğinde ortaya çıkan bir kereste yığını vardı. Whymper tam da sezonuyken bu yığını satması için Napolyon'a tavsiye verdi. Bay Pilkington da Bay Frederick de satın almakla yakından ilgililerdi. Napolyon ise iki çiftçi arasında kalıyor, hangisiyle çalışacağına karar veremiyordu bir türlü. Ne zaman Frederick ile anlaşmaya yakın olsa Snowball'un Foxwood'da görüldüğü söylentileri alıp yürüyor, ne zaman Pilkington'a yönelse bu kez de Snowball'un Pinchfield'da saklandığı konuşuluyordu. İlkbaharın başlarında herkesi alarma geçiren bir şey keşfedildi. Snowball geceleri sıklıkla çiftliğe giriyordu. Hayvanlar bundan o kadar rahatsız oldular ki geceleri uyumamaya başladılar. Söylenene göre her gece geliyor ve karanlığın içinde türlü türlü kötülüğü yapıp kaçıyordu. Mısırı çalıyor, süt kovalarını deviriyor, yumurtaları kırıyor, tohumları eziyor, meyve ağaçlarını kemiriyordu. Ne zaman bir şeyler ters gitse suçu Snowball'a atmak marifet oldu. Bir cam kırılsa ya da bir musluk tıkansa birinin Snowball'un gece çiftliğe gelip yaptığını söylemesi bekleniyordu. Bir yem deposunun anahtarı kaybolsa tüm çiftlik Snowball'un anahtarı alıp uzaklara fırlattığını düşünüyordu.
Anahtar bir yem çuvalının altında bulunduğunda bile Snowball'a suç bulmaya devam ettiler. İnekler Snowball'un gece mandıraya girip sütlerini sağdığını söylemeye başladılar. Kışın sıkıntı çıkaran farelerin de Snowball'la işbirliği yapmaya başladığı düşünülüyordu. Napolyon Snowball'un yaptıklarının iyice araştırılması gerektiğine karar verdi. Köpekleriyle birlikte çiftlik binalarının arasında bir tura çıktı. Diğer hayvanlar da saygılı bir mesafeden onu izliyorlardı. Birkaç adımda bir Napolyon durup Snowball'a ait olabilecek ayak izlerini kokluyordu. Kokudan her şeyi anlayabileceğini söylemişti. Çiftliğin her köşesini kokladı. Ahırda, mandırada, tavuk kümeslerinde, meyve bahçesinde, kısacası her yerde Snowball'un izlerine rastladı. Ayağını yere vurarak birkaç derin nefesten sonra korkunç bir sesle "Snowball buradaymış, kokusunu alıyorum." Snowball demesiyle birlikte kana susamış köpekler hırlamaya ve sivri dişlerini sergilemeye başladılar. Hayvanlar iliklerine kadar ürpermişti. Snowball'un her nasılsa görünmez bir etkisi olduğunu, havada yayıldığını ve onları tehdit ettiğini sanıyorlardı. Akşam olunca Squealer onları bir araya topladı ve gergin bir ifadeyle onlarla ciddi bir bilgi paylaşacağını söyledi. "Yoldaşlar," dedi Squealer gergin duraksamalarla, "korkunç bir şey öğrendik. Snowball kendini Pinchfield çiftliğinin sahibi Frederick'e satmış. Gizli gizli bize saldırmayı planlayan ve çiftliğimizi elimizden almak isteyen adama. Bize saldırdığı zaman Snowball da ona rehberlik edecek olmalı. Daha da kötüsü Snowball'un isyanının gururundan ve hırsından kaynaklandığını sanıyorduk hep. Meğer baştan beri yanılıyormuşuz. Gerçek sebep neymiş biliyor musunuz? Snowball başından beri Jones'la işbirliği yapıyormuş. Başından beri Jones'un ajanıymış. En son ardında bıraktığı bazı belgeler bunu kanıtladı. Biz ise bu belgeleri daha yeni bulduk. Bana sorarsanız bu birçok şeyi açıklıyor yoldaşlar. Bize nasıl saldırdığını, yenilip yok olmamızı istediğini Mandıra Savaşı'nda da kendi gözlerimizle görmemiş miydik? Hayvanlar iyice afalladılar. Bu duydukları Snowball'un yel değirmenini yıkmasından çok daha büyük bir kötülüktü. Hazmedebilmeleri için birkaç dakikaya ihtiyaçları vardı. Tümü Snowball liderliğindeki Mandıra Savaşı'nı hatırlıyor, daha doğrusu hatırladıklarını sanıyorlardı. Snowball savaşta onları hep cesaretlendirmiş ve hep önderlik etmiş, Jones'un kurşunlarından saçılan saçmalardan asla kaçmamış ve bir an tereddüt etmemişti. Bu yüzden başta onun hep Jones'un yanında yer aldığını düşünmek onlara biraz zor geldi. Boxer bile pek fazla sorgulayan biri olmasa da kafası karışık gibi görünüyordu. Uzandı, ön ayaklarını uzatıp gözlerini kapadı ve epeyce zorlanarak da olsa düşüncelerini sözlere döktü. "Buna inanmam ben," dedi. "Snowball Mandıra Savaşı'nda yiğitçe savaştı. Onu kendi gözlerimle gördüm. Ona birinci dereceden kahraman hayvan rütbesini biz kendimiz vermedik mi? Bu büyük bir hataydı yoldaş. Şu an bildiğimiz şey bulmuş olduğumuz gizli dokümanlarda da yazıyor. Yani aslında onun hepimizin sonunu getirmek için uğraşmakta olduğu. Ama yaralanmıştı dedi Boxer. Hepimiz onu kanlar içinde gördük. Bu da planın bir parçasıydı diye ciyakladı Squealer.
Jones'un kurşunu onu sıyırıp geçti. Size kendi el yazısıyla yazdığı notları göstereyim. Gerçi okuma yazma bilmiyorsunuz ki. Snowball'un yaptığı sadece en kritik anda uçuş için işaret vermek ve tüm alanı düşmana bırakmaktı. Neredeyse başarıyordu da. Müsaadenizle söyleyeceğim yoldaşlar, eğer kahraman liderimiz yoldaş Napolyon olmasa başarabilirdi de. Nasıl hatırlamazsınız? Tam Jones ve adamları bahçeye girdiği anda Snowball aniden dönüp koşarak kaçmıştı. Peşine birçok hayvanı takarak hem de. Tam o anda her yanı panik sarmışken hepimiz başıboş kaldığımız anda yoldaş Napolyon ortaya çıkıp insanlığın sonu geldi diye bağırarak Jones'un bacağına dişlerini geçirişini hatırlamıyor musunuz? Bunu unutmuş olamazsınız değil mi yoldaşlar? Squealer konuşurken kuyruğunu iki yana sallıyordu. Sahneyi bu kadar betimleyerek anlatınca hayvanlar da olanları hatırladıklarını sandılar. En azından Snowball'un arkasını dönüp koşmaya başladığı o kritik anı hatırladılar. Boxer ise hala kuşkuluydu. Snowball'un en başından beri hain olduğuna ben inanmıyorum dedi sonunda. O zamandan sonra ne yaptığı başka konu. Ama Mandıra Savaşı'nda örnek bir yoldaştı. Liderimiz yoldaş Napolyon diye çıkıştı Squealer. Ağır ağır ve keskin bir ifadeyle konuşuyordu. Özellikle Snowball'un en başından beri Jones'un ajanı olduğunu belirtti. Özellikle belirtti diyorum yoldaş. Ayaklanmanın henüz akıllara bile gelmediği zamanlardan bu yana. Ha o zaman başka dedi Boxer. Yoldaş Napolyon söylüyorsa doğrudur. İşte aradığımız kan diye bağırdı Squealer. Ama pırıltılı gözlerinde Boxer'a yöneltilmiş çok kötü bir bakış vardı. Gitmek üzere geri döndü, sonra birden durup ekledi. Bu çiftlikteki her hayvanın gözlerini dört açmaları için uyarıyorum. Bazı sebeplerle şu anda aramızda Snowball'un gizli ajanlarının dolaştığına inanıyoruz. 4 gün sonra, öğleden sonra Napolyon'un tüm hayvanları bahçede toplanmalarını emretti. Herkes bir araya geldiğinde Napolyon çiftlik evinden çıktı. Yakınlarda kendine layık gördüğü birinci dereceden kahraman hayvan ve ikinci dereceden kahraman hayvan nişanlarını üzerinde taşıyordu. Etrafında gezdirdiği kocaman 9 köpek korkunç hırıltılarıyla herkesin tüylerini ürpertiyordu. Hepsi de korkunç şeyler olacağını sezmiş gibi sessizce yerlerine çöktü. Napolyon sessizce seyircilerini süzdü. Sonra tiz bir ıslık sesi çıkardı. Sesle birlikte köpekler öne atılıp domuzlardan 4 tanesini kulaklarından yakalayarak sürüklemeye başladılar. Domuzlar acı ve dehşet içinde Napolyon'un ayaklarının dibinde inliyordu. Domuzların kulaklarından sızan kan köpekleri saniyeler içinde çılgına çevirmişti. Herkes şaşkınlıkla izlerken köpeklerden üçü Boxer'ın üzerine atıldı. Yaklaşan tehlikeyi gören Boxer ön ayaklarını kaldırıp köpeğin birini havada karşıladı ve yaratığı anında yere serdi.
Yerdeki köpek merhamet dilenmeye başladığı sırada diğer ikisi de kuyruklarını bacaklarının arasına sıkıştırarak kaçtılar. Boxer Napolyon'a bakarak köpeğin canını bağışlaması gerekiyor mu öğrenmek istedi. Yüz ifadesi değişen Napolyon sertçe Boxer'a köpeği bırakmasını emretti. Boxer ön ayaklarını kaldırınca yaralanan ve ulumakta olan köpek sürünerek uzaklaştı. Çok geçmeden gürültü kesildi. Dört domuz suratlarından anlaşılan suçlulukla titreyerek bekliyordu. Napolyon onlara suçlarını itiraf etmelerini emretti. Bu domuzlar Napolyon pazar buluşmalarını iptal ettiğinde protesto eden domuzlardı. Domuzlar hiç diretmeden Snowball ile çiftlikten kovulmasından bu yana gizlice görüşmeler yaptıklarını, yel değirmenini yok etmek için onunla işbirliği yaptıklarını ve hayvan çiftliğini Bay Frederick'e devretmek için onunla planlar yaptıklarını itiraf ettiler. Snowball'un kendilerine Jones'un gizli ajanı olduğunu itiraf ettiğini de eklediler. İtiraflarını tamamladıklarında köpekler domuzların boğazlarına sarılarak onları paramparça ettiler. Sonra Napolyon korkunç bir sesle bir itirafı olan başka bir hayvan olup olmadığını sordu. Yumurtalarla ilgili karar üzerine çıkan ayaklanma girişimine liderlik etmiş olan üç tavuk bu soru üzerine öne çıkarak Snowball'un bir rüyada kendilerine göründüğünü ve Napolyon'un emirlerine uymamalarını söylediğini anlattılar. Sonra bir kaz çıktı ve geçen yılki hasat sırasında 6 mısır koçanı sakladığını ve geceleri yediğini itiraf etti. Sonra bir koyun su içme havuzuna idrarını yaptığını itiraf etti. Bunu yapmaya Snowball tarafından zorlandığını iddia ediyordu. İki koyun Napolyon'un sadık hizmetkarlarından biri olan bir koçu öksürük problemiyle boğuştuğu sırada şenlik ateşinin etrafında uzunca süre kovalayarak ölümüne neden olduklarını itiraf ettiler. İtiraf sahiplerinin hepsi oracıkta infaz edildi. Ve böylece Napolyon'un ayaklarının önünde bir ceset yığını oluşup da Jones'un kovulmasından bu yana duyulmayan kan kokusu havada ağırlaşıncaya kadar itiraflar ve infazlar devam etti. Her şey bittiğinde domuzlar ve köpekler hariç diğer sağ kalan hayvanlar ayakta kalmakta zorlanıyorlardı. Her şey fazlasıyla sarsıcı ve üzücüydü. Neyin daha hayret verici olduğunu anlayamıyorlardı. Snowball ile işbirliği yapan hayvanların ihaneti mi yoksa gözlerinin önünde gerçekleştirilen infazlar mı? Eski zamanlarda şahit oldukları kan dökmeler en az bu kadar korkunçtu ancak şimdi kendi aralarında oldukları halde böyle olması çok daha korkunçtu. Jones bu çiftlikten gittiğinden beri ta bugüne kadar hiçbir hayvan bir başka hayvanı öldürmemişti. Tek bir farenin bile canına kıyılmamıştı. Yarısı inşa edilmiş yel değirmeninin oradaki tepecikte toplandılar. Herkes bir uyum içinde ısınmak istercesine birbirine sokulup uzandı. Clover, Muriel, Benjamin, inekler, koyunlar ve tüm kaz ve tavuk sürüsü. Napolyon hayvanların toplanmasını emretmeden hemen önce aniden ortadan kaybolan kedi dışındaki herkes. Bir süre kimse ağzını açmadı. Yalnızca Boxer ayakta duruyordu. Yerinde huzursuzlanıyor, uzun siyah kuyruğunu sürekli hareket ettiriyordu. Ara sıra ağzından ufak çığlıklar kaçırıyordu. Nihayet konuştu. Hiç anlamıyorum.
Bizim çiftliğimizde böyle şeylerin olacağını başkası söylese hayatta inanmazdım. Suç bizde olmalı. Sonuç olarak gördüğüm kadarıyla daha çok çalışmak gerekecek. Bundan sonra hepinizden tam bir saat daha erken uyanarak çalışacağım. Hantal yürüyüşüyle taş ocağına yöneldi. Oraya vardığında iki kocaman taşı başarıyla yerden aldı ve uyumak için yerine dönmeden hemen önce yel değirmenine doğru sürüklemeye başladı. Hayvanlar konuşmadan Clover'ın etrafında toplandılar. Üzerinde uzanmakta oldukları tepecikten kasabanın büyük kısmını görebiliyorlardı. Hayvan çiftliğinin büyük kısmı da bu manzaraya dahildi. Ana yola kadar uzanan uzun otlaklar, samanlık, koru, su içme havuzu, taze buğdayın kalın ve yeşil olduğu sürülmüş tarlalar, çiftlik binalarının kırmızı çatıları ve bacalardan kıvrılan dumanı seyretmek mümkündü. Tertemiz bir bahar sabahıydı. Çimler ve kırık dökük çitler güneş ışınları altında parıldıyordu. Çiftlik daha önce gözlerine hiç bu kadar güzel görünmemişti. Çiftliğin aslında her santiminin kendilerine ait olduğunu düşündüklerinde şaşırdılar bile. Clover bayırdan aşağı bakarken gözleri yaşlarla doldu. Eğer düşüncelerini dile getirebilseydi, yıllar önce insan ırkının devrilmesi için çalışmaya başladıklarında amaçladıkları şeyin bu olmadığını söyleyebilirdi. Koca reisin o ilk gece anlattığı ve içlerini kıpır kıpır eden ayaklanma, vahşet ve kıyım dolu o sahneler değildi. Eğer gelecekle herhangi bir görüntüyü hayal edebilseydi, bu görüntüde açlık ve kırbaçla terbiye edilmeyen, tümü eşit, tümü gücüne göre çalışan hayvanlardan oluşan bir topluluk olurdu. Güçlünün zayıfı koruduğu, tıpkı koca reisin konuşma yaptığı o gece kendisinin de ön ayaklarıyla yavru ördekleri koruduğu gibi. Şimdi olanların nedenini anlayamıyordu. Ama kimse aklındakini söyleyemez hale gelmişti. Kocaman köpekler her yerde tehdit saçıyordu. Yoldaşların hayret verici itirafları dinletilip gözünün önünde parçalanmaları seyrettiriliyordu. Bu durumda bile Jones günlerinden daha iyi durumda olduklarını ve her şeyden önce insanların geri dönüşünü önlemek zorunda olduklarını da biliyordu. Ne olursa olsun sadık kalacak, çok çalışacak, verilen emirleri yerine getirecek ve Napolyon'un liderliğini kabul edecekti. Ama yine de diğer hayvanların da umduğu ve uğruna emek verdiği şey bu değildi. Yel değirmeni inşa etmelerinin ve Jones'un kurşunlarına göğüs germelerinin nedeni bu değildi. Bunlar onun düşünceleriydi işte. Ne var ki onları ifade edecek kadar kelime bilgisi yoktu. Nihayet kuramadığı bu cümlelerin yerine geçebilecek bir şeyler arayarak İngiltere'nin hayvanlarını söylemeye başladı. Diğer hayvanlar da ona katıldı ve 3 kez baştan sona şarkıyı söylediler. Herkesin sesi birbirininkiyle uyumluydu. Ancak bu kez daha önce hiç söylemedikleri bir biçimde ağır ağır bir ağıt gibi söylediler şarkıyı.
Şarkıyı üçüncü kez söyleyip bitirdikleri sırada yanında iki köpek korumasıyla Squealer gelip onlara yanaştı. Yine önemli bir duyuru yapacağını sezdiren bir havası vardı. Gelip yoldaş Napolyon'un özel emriyle İngiltere'nin hayvanları şarkısının bundan böyle yasaklandığını duyurdu. Bundan böyle şarkıyı söylemeye kimsenin izni yoktu. Hayvanlar dona kaldı. Neden diye hıçkırdı Muriel. Artık gerek yok çünkü yoldaş, dedi Squealer sertçe. İngiltere'nin hayvanları ayaklanma şarkısıydı. Ama artık ayaklanma amacına ulaştı. Asilerin infaz edilmesi ayaklanmanın son basamağıydı. Hem içerideki hem dışarıdaki düşman yok edildi. İngiltere'nin hayvanları ile daha iyi günlerin geleceğine dair inancımızı besliyorduk. Artık o günlere ulaştık. Dolayısıyla şarkının da bir anlamı kalmamış bulunuyor. Korkudan yeterince sinmiş olmasalar hayvanlardan birkaçı buna karşı çıkardı ama o anda koyun her zamanki gibi dört bacak iyi, iki bacak kötü tiradını atmaya başladı. Böyle geçen birkaç dakikanın sonunda tartışma da başlamadan kovuşturuldu. İngiltere'nin hayvanları o günden sonra bir daha duyulmadı. Şair Menimus şöyle başlayan bir başka şarkı besteledi. Hayvan çiftliği, hayvan çiftliği, asla görmezsin benden hiçbir zarar. Bu yeni şarkı her pazar sabahı bayrağın göndere çekilmesini takiben söylenmeye başladı. Fakat ne kelimeler ne de ezgi hayvanların hiçbirinin gönlünde İngiltere'nin hayvanları gibi yer etmedi.